Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, partisinin Isparta İl Başkanlığı tarafından düzenlenen programda partililerle buluştu. Isparta Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı Yavuz Başkan'la yükseliyor.
Halk oyunları gösterisinin ardından programın açılış konuşmasını yapan İl Başkanı Elif Uzel Kurucu, Isparta'da bir yıldır toplumun tüm kesimleriyle bir araya geldiklerini kaydetti.
Yaklaşık bir yıldır yürütmekte olduğum il başkanlığı görevimde bol bol esnaf ziyareti yaptık, köye gittik, kente gittik, birçok yer dolaşıp Anahtar Parti'yi anlatmaya çalıştık. Ee, ancak gittiğimiz yerlerde sağ olsun e, Genel Başkanımızın selamını ilettiğimizde Ispartalı hemşehrilerimiz bize hiç kem söz etmedi. Hep sağ olsun ikramlarda bulundu. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ancak ben Ispartalı hemşehrilerimi biraz masum buldum. Dolu vurdu, elma bahçesine gittim. Çiftçi yalnızdı. İş adamına gittim. Rekabet edebilecek güçte değildi, çaresiydi. Üniversiteden arkadaşlarla birlikte oturduk, umutsuzlardı. Herkes bir tek umudumuz siz kaldınız diyordu. Ben otuz bir yaşında tüm kalbiyle siyaset yapan bir kardeşinizim. Umudun anahtarı olmak hem çok güzel hem de çok büyük bir sorumluluk. Bugün görüyorum ki bu sorumluluk kat ve kat artmış.
Anahtar Parti lideri Yavuz Ağıralioğlu, hükümetin ekonomi politikalarını eleştirerek Anahtar Parti olarak toplumun payına düşen fakirliği gördük dedi.
Aziz Türk milleti, israf edilmiş kaynaklarınızı gördük. Aziz Türk milleti, heba edilmiş imkanlarınızı gördük. Üretilmiş zorluklar içerisinde devletin olmuş sonra elden çıkarılmış, haraç mezat satılmış fabrikalarınızı gördük. Aziz Türk milleti, adaletle umutlandığınız, kalkınacaksınız diye her seçim bir seçim sonrakine borçlandığınız bu yirmi beş yılın sonunda hissenize düşen enflasyonu gördük. İşsizliği gördük.
Alım gücünüzdeki kaybı gördük. Siftahsız günlerinize şahit oluyoruz. İş yerlerinizi kapatmak zorunda olduğunuz bu enflasyonist ortamın size kaybettirdiklerini gördük. Devletin kayıt kuyut tutamamasından, hasar tespit edememesinden, plan yapamamasından, tedbir alamamasından omuzlarınıza, hayatınıza, evlerinize düşen dertleri gördük. Aziz Türk milleti. Bugün eve gidince çocuklarınızın işsizliğinden muzdarip olduğunuzu bildik. Size verilen emekli maaşıyla ayın on gününü geçiremediğinize şahit olduk. Asgari ücret diye belirlenen açlık sınırıyla, açlık sınırıyla telaffuz edilen insan haysiyetine, onuruna halel getirecek bu kriterlerle yaşamak zorunda olduğunuz bu berbat iklime şahit olduk. Çocukların madde bağımlılığını, kumar bahis tezgahlarında yiten giden ömürleri, üniversite okuyana kadar canı çıkmış, bitirdikten sonra da iş bulamayınca hayalleri yıkılmış gençliğin durumunu gördük. Evlat evlendiremez anaların babaların, evlatlarına harçlık veremediği için mahsum babaların derdini gördük. Düğüne gidemez, takı takamaz, düğüne gitse takı taksa ayın sonunu bulamaz fakirliği gördük. Misafir ağırlayamaz, yemek yediremez, artık misafiri ağırlayamayacak kadar elinin darda kaldığı bir memleketin hak edilmediğini düşünerek biz artık Türk milletinin umut diye kendisine sunulan bunca güzel lafın arkasından hissesine düşen fakirliği gördük. Şimdi Anahtar Parti var artık.
Konuşmasında Süleyman Demirel'e de atıfta bulunan Ağıralioğlu, "Suyu getiren adamın memleketindeyim. Memleketin bir damla suyuna ellettirmeyeceğiz kimseyi" dedi.
Suyu getiren adamın memleketindeyim. Memleketi suyla buluşturan adamın memleketindeyim. O yüzden memleketine su olmuş, baraj olmuş, plan olmuş, GAP'ı ufkuna koymuş milletin, GAP'la yeniden bölgeyi ayağa kaldırma vizyonunu ortaya koymuş bir adamın memleketindeyim. Buradan söyleyince kıymetlidir. Memleketin bir damla suyuna ellettirmeyeceğiz kimseyi. Bir damla suyuna. Hesabı ona göre yapsınlar. Toprak hayali, vatan hayali, arz-ı mevut hayali, terör devletine sonra biz de ekleniriz hayali derken Fırat'tı, Dicle'ydi, nehirdi, hesaptı, suydu. Bunların hayalini kurup milletin başına bela olanların kabusu olacağı söz veriyoruz Türk milletine.
Eğitim ve istihdam konusuna da değinen Ağıralioğlu, hükümetin her yere üniversite açmakla övündüğünü ancak üniversite mezunlarının işsiz olduğunu dile getirdi.
Her yere üniversite açtık diyor Sayın Cumhurbaşkanı. iki yüz altı üniversitemiz oldu. Onu da çok çok açılması makbuldür gibi diyorlar herhalde ona. Diyor ki her yere üniversite açtık. Her yere üniversitenin açılması kıymetli bir şey değildir. Açtığımız üniversitelerden mezun olan çocuklarımızın iş imkanı yok. İşe girse aldığı parayla geçinme imkanı yok. Alsa işe girse kira ödeyecek imkanı yok. Babasından atasından bir şey kalmasa bir evin kirasını büyük şehirlerde ödeyemez hale geldi insanlar çalıştıkları parayla. İki kişi çalışabilirse ancak yaşıyorlar. Yoksulluk sınırı diye bir şey belirlemişler. yetmiş dört bin lira. Bir asgari ücretli, bir emekli, bir de normal düz memur çalışsın. Üç kişi çalışsa yoksulluk sınırında maaş alıyor değil mi? Memlekete bakın.
Anahtar Parti lideri Ağıralioğlu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de eleştirdi.
Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi değişecek. Efendim sistem tartışması yapmıyorum. Denetlenebilir. Eğer karnesi iyi olsaydı Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti'nin kurmayları, Milliyetçi Hareket Partisi'nin vizyonu, bu öyle bir sistemdir ki ülkeyi abad edecek dedikleri bu sistem ülkeyi berbat etmeseydi biz bunu konuşmayacaktık. Tayyip Bey hedeflerini tuttursaydı biz yola çıkmayacaktık. iki bin yirmi üç hedefleri tutsaydı parti kurmayacaktık. Memleket zengin olsaydı biz onlara şimdi dua ediyor olacaktık. Başarılamadı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karnesi Tayyip Bey'in yirmi beş yıllık iki senesi daha var. Karnesinin ortalamasının en kötü iki dönemidir. Tayyip Bey'in çıraklık dönemi iyiydi. Reis usta olunca memleket battı.
Öte yandan Ağıralioğlu'nun konuşması sırasında merkez üssü Isparta merkez olarak kayıtlara geçen iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem sırasında sakinliğini koruyan Ağıralioğlu, Tayyip Bey'in aleyhinde konuşursan böyle olur diye espri yaptı.
Bunun ne kadar büyük bir para olduğunu deprem oluyor. Deprem oluyor. Geçti. Çok geçmiş olsun. Bak Tayyip Bey'in aleyhine konuşunca böyle şeyler oluyor bak. Şimdi bak tedbirli olmamız lazım. Şimdi AK Parti'den bir sürü arkadaşım var. Gazeteci arkadaşlarım da şimdi mevzuyu şöyle diyebilirler. Yavuz Ağıralioğlu hükümetin aleyhine konuştu, ilahi ikaz geldi. <laughs> Tamam.
Ağıralioğlu, Isparta programı kapsamında çeşitli temaslarda bulunduktan sonra partisinin il başkanlığı açılış törenini gerçekleştirdi.